Maide suresinin 30. ayetinde insan denen canlının tarihte işlediği ilk cinayet anlatılır. Daha öncesinde duymuşsunuzdur. Habil ve Kabil kıssası. Birçok kaynakta farklı isimlerle ele alınsa da ana tema hemen hemen hep aynı kalmıştır. Kabil'in Habil'i, kardeşin kardeşi katletmesi. Kin ve nefretin, kıskançlığın ve şiddetin ilk tohumları, yeryüzüne düşen ilk kan. Aynı zamanda bu kıssa belki de iyinin ve kötünün doğumunu anlatır bizlere. Hatta dünyanın her daim gebe kaldığı Kabillerin müjdecisi bile olabilir. Nitekim günümüze kadar gelebilen modern Kabiller de vardır. Kabillerden oluşan devletler de.
אנחנו מטילים מצור מוחלט על העיר עזה.
Dass ich fleißig gewesen bin.
Обильно пролитая нашими людьми. Не прошла даром.
以后是由埃塞好为埃，或者美国的将来的什么总统由他们去决定。
אין חשמל, אין מזון,
Dass ich gearbeitet habe.
他们要打多久就打多久。
Dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe.
אין מים, אין דלק. הכל סגור. אנחנו נלחמים בחיות אדם ואנחנו נוהגים בהתאם.
İnsanlık tarihi şiddetin gölgesinde şekillenmiştir. Ve insan doğasının karanlık yönü savaşların ilkel ancak bir o kadar da kirli yüzünü arkeolojik olarak açığa çıkarmıştır. Binlerce yıllık ölüm çukurlarında ne gibi hikayelerin olduğunu bir hayal edin. Örneğin Sudan'daki 13 küsür bin yıllık Jebel Sahaba adlı mezar, insanın nedenli vahşi bir varlık olduğunun kanıtıdır. 1964 senesinde keşfedilen bu yer içerisinde çocuk, kadın ve yetişkin 61 bireyin bulunduğu bir çeşit toplu mezardır. Bu ve bunun gibi kazılara eski toplumların yaşadığı sayısız çatışma ve kıyımın sessiz şahitleri denilebilir. Yani uzun lafın kısası şiddetin, savaşın, sömürgenin, soykırımın olmadığı bir zaman yoktur. Modern tarihe geldiğimizde ise durum elbette ki bu vahşilikten uzak değildir. Kayıt altına alınan 3400 yıllık insanlık tarihinin sadece 200 küsür senesinin barış içerisinde geçtiği söylenir. Bunun ne anlama geldiğini bir düşünün. Şimdi burada, tam da burada videoyu durdurup size bir soru sormak istiyorum. Sizce insanlığın başına gelen, keşke hiç doğmasaydı diyebileceğiniz tarihin en gaddar, en zalim karakteri kimdir? Dünyanın en kötü insanı kimdir?
Adolf Hitler mi? Stalin mi? Akla gelen ilk isimler bunlar, değil mi? Bazı tarihçiler ve araştırmacılara göre de böyle ama daha geriye gidersek, mesela Roma İmparatorluğu'na kadar gidersek Caligula adlı başka bir isimle daha karşılaşıyoruz. Tarih gerçekten çok kötü insanlara ev sahipliği yapmış ve şunu da söyleyeyim, bu videoda sizce en kötüsü hangisiydi diye durumu bir challenge'a çevirmeyeceğim. Sadece farklı bir perspektif sunmak istiyorum. Evet, İkinci Dünya Savaşı sırasında tarihe Holocaust olarak geçen katliamın mimarı Adolf Hitler'in Nazi Almanyası toplama kamplarında milyonlarca insanı öldürmüştür. Bu kıyımların sırf 1 milyon kadarı kampların en büyüğü olan Auschwitz'te gerçekleşir. Bu noktada bizzat orada bulunup sağ çıkabilen nörolog Viktor Frankl'ın kaleme aldığı İnsanın Anlam Arayışı adlı eserini okumanızı tavsiye ederim. Hatta George Orwell'in Hayvan Çiftliği adlı eserini de tavsiye ederim. Çünkü o da üstü kapalı bir şekilde Stalin yönetimini eleştiriyor. Şöyle bırakayım. Velhasıl dünya ne yazık ki bu şekilde sevgili arkadaşlar. Bir Kabil gidiyor, yerine başka bir Kabil geliyor. Ve bazı Kabiller çok popüler oluyor. Mesela yine Hitler'e dönersek en çok onun hakkında filmler yapılmış, en çok onun hakkında belgeseller çekilmiştir. Belki de İkinci Dünya Savaşı gibi tarihi bir olayın merkezinde olduğu için en çok onun adı zikredilmiştir. Bilgisayar oyunlarında bile görürüz Hitler'i. Kitaplara konu olmuştur. Bazen bir komedi unsurudur. Kara mizahın ta kendisidir. Karanlığın kendisidir. Tırnak içerisinde dünyanın en kötüsüdür. Fakat şu bir gerçektir ki çoğumuz Belçika Kralı 2. Leopold'u Hitler'i tanıdığımız kadar tanımayız. Tarihin en kötü karakterlerinden birkaç isim saymamız istense Hitler dururken aklımıza Leopold'u getirmeyiz. O halde soru şu. İkinci. Leopold'un sömürgeleştirdiği Kongoluların siyahi olması bunun bir sebebi olabilir mi? Kaynaklar Leopold'un sömürge döneminde 10 milyondan fazla Kongolu'yu katlettiğini söylüyor. Bu rakam aynı zamanda o zamanki nüfusuyla Kongo'nun yarısı anlamına geliyor. Yani insan şunu sormadan geçemiyor. Leopold ile Hitler'i ayıran şey ne olabilir? Bir adam geliyor ve koca bir halkın neredeyse yarısını katlediyor fakat Hitler kadar konuşulmuyor. Tarihin çifte standart uyguladığı vakalardan birisi olan bu konuyla ilgili aslında Victor Hugo'ya atfedilen çok güzel bir deyiş var. Paris'te bir adam öldürülürse bu bir cinayettir. Doğuda 50 bin insan boğazlanırsa bu sadece bir meseledir.
Bu kavramı da bir düşünelim ve şunu da unutmayalım. Evet, tarih boyunca gelip geçen zalimlerin insanlık dışı eylemleri insanlık tarihi üzerinde derin izler bırakmıştır. Ancak en kötü ya da en fazla insan öldüren gibi sıfatlar kullanmak, bahsi geçen zalimlere gereksiz yere liderlik nişanları vermeye benzer. Sonuç olarak masum bir cana kıymanın masum 1 milyon cana kıymakla arasında ahlaki bir fark yoktur. Zalim her zaman zalimdir. Kabil yine kabilliğini yapmıştır çünkü. Dolayısıyla önemli olan bu kanlı tarihi kimlerin yazdığı değil midir? Yani kalemin kimin elinde olduğu meselesi. Yine bu konuyla ilgili Malik el Şahbaz, namı değer Malcolm X'in söylediği güzel bir sözü aktarmak isterim. Eğer dikkat etmezseniz medya mazlumlardan nefret etmenize ve zalimleri de sevmenize sebep olur. Batılı değerlerin aslında içi havayla dolu bir balondan ibaret olduğunu gördüğümüz ya da anlayanın gözüne gözüne sokulduğu günlerden geçiyoruz. Hiç şöyle bir şey aklınıza geldi mi? 7 Ekim'den bu yana hız kesmeden devam eden İsrail-Filistin savaşında hayatını kaybeden 30 binin üzerinde sivil, şayet sıradan bir Avrupa ülkesi vatandaşı olsaydılar, dünyada ne gibi bir algı yaratılırdı? Bir düşünün. Mesela Çin'in abluka altına aldığı Doğu Türkistan'ın Almanya ya da İngiltere olduğunu. Hayal edin. Amerika'nın demokrasi getirdiği ülkelerin Afganistan, Irak gibi ülkeler değil de Belçika olduğunu mesela. Leopold'un sömürge döneminde söylediği bir söz vardır. Dünyanın henüz nüfus edilemeyen tek yöresini medeniyete kavuşturmak, oradaki halkların üstünde asılı duran karanlığı delmek, kanımca içinde bulunduğumuz bu ilerleme çağına yaraşır bir seferidir. Dünyanın henüz nüfus edilemeyen tek yöresi şeklinde başlayan dünyanın en saçma cümlesindeki ana fikri fark edebildiniz mi? Medeniyete kavuşturmak, karanlığı delmek. Sömürge zihniyetini meşrulaştırmanın en temel disiplini, sömürgeleştirilecek halkları insan olarak görmemektir veya en iyi ihtimalle söz konusu halkların zaten karanlıkta olduğunu iddia etmektir. Batı'nın yıllar yılı uyguladığı bu sözde medeniyetin fikri olarak aynı olmasa da benzer eylemleri yapan tezahürlerini bugün bu yüzden günümüzde görmekteyiz. Karşındaki zaten insan değil, o karanlıklar içerisinde kalan ilkel bir hayvan. Dolayısıyla ona istediğini yapmakta özgürsün. Kafa ne yazık ki Bu. Demem o ki evet, bütün insanlar eşittir. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin ilk maddesinde bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar. Akıl ve vicdanla donatılmışlardır. Birbirlerine kardeşlik anlayışıyla davranmalıdır, yazar. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin 6. maddesinde ise taraf devletler her çocuğun temel yaşam hakkına sahip olduğunu kabul ederler. Çocuğun hayatta kalması ve gelişmesi için mümkün olan azami çabayı gösterirler, yazar. Ne kadar güzel ve ne kadar anlamlı sözler değil mi? Daha doğmadan üzerine atfedilen kumaş, sen şusun, sen busun, rengin bu, dilin bu, milletin vesaire gibi üzerine giydirilen kumaş ne olursa olsun çocuksan her zaman çocuksundur diyorlar. Hep ezber sözler. Çocuğun dili, ırkı, ideolojisi yoktur. Yeryüzündeki en masum varlıktır diyorlar. Evet doğru. Çocuk dediğin yeryüzündeki en masum varlıktır. Fakat günümüz modern dünyasına baktığımızda sanırım sarışın ve mavi gözlü çocuklar daha masum. Bu maalesef böyle. Son 200 yılda dünyanın bize öğrettiği şey ne yazık ki bu.